Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle sözcükte anlam diyerek Türkçe dersimize başlayacağız. Konumuzun ardından peki bunu hangi e, ünitelerimiz takip edecek? Kısaca ifade etmek istersek sözcükte anlamla başlıyoruz. Ardından cümlede anlam, paragrafta anlam, anlatım biçimleri. Daha sonra bunların ardından da iletişim, dil, kültür adlı bir konumuz gelmekte. Ve Türk dilinin dünya dilleri arasındaki yeri de takip eden konularımız içerisinde olacak. Bunların ardından ise dil bilgisiyle ilgili konularımıza geçeceğiz ve ses bilgisi, yazım noktalama yani yazım kuralları, noktalama işaretleri, sözcük türleri başlığı altında isim, fiil, eylem, sıfat, zarf, zamir, edat, bağlaç, ünlem gibi konularımızı örnek sorularımız eşliğinde ele alacağız. Ve ardından da noktalama, ardından da yazım kurallarını ve noktalama işaretlerini yine örnek sorular eşliğinde takip ettikten sonra anlatım bozuklukları diyerek dersimizi tamamlayacağız. Şimdi ilk ünitemizin konusu olan sözcükte anlamlı sorularımıza başlayalım. Birinci sorumuz, bırakmak kelimesi hangi cümlelerde yakın anlama gelecek şekilde kullanılmıştır? bir. Haftayı bıraktığımız yerden başlarız. iki. Bu alışkanlıkları bir an önce bırakmalısınız. üç. Sürahiyi masanın üstüne bırakalım. dört. Bıraktım kendimi hayatın seline. beş. Laf yapmayı bırak, işine bak. Arkadaşlar bu soruda yakın anlama gelecek şekilde sorulduğuna göre hemen sözcük, e, sözcüklerin anlamları aklımıza gelmeli. Bunlardan birincisi gerçek yani temel anlamdı. İkincisi yan anlam, üçüncüsü mecaz anlam, dördüncüsü ise temel anlamdan oluşan sözcüklerdi. Yakın anlamlı sözcükler bizden eğer ki istenilirse şuna dikkat ediyoruz. Sözcüklerin gerçek anlamlarıyla işimiz olmayacak. Ancak numaralandırılmış yerlerde kullanılan sözcüğü diğer numaralandırılmış yere geçirdiğimizde ya da onun yerine kullandığımızda sözcüğün anlamının değişmemesine dikkat etmek durumundayız. Örneğin bu sorumuza baktığımızda ikide bu alışkanlıkları bir an önce bırakmalısınız. Burada bırakmak sözcüğü terk etmek anlamında kullanılmıştır. En basitinden başlıyoruz ve bakalım birinci cümlemizde bunu yerleştirebilecek miyiz? Haftaya terk ettiğimiz yerden başlarız. Doğru bir kullanım olmadı. Bozuk bir anlam söz konusuysa demek ki bunlar yakın anlamda kullanılamaz. Üçe bakıyoruz. Sürahiyi masanın üstüne bırakalım. Yerine koymak anlamında kullanılmıştır üçte. Dörtte bıraktım kendimi hayatın seline. Bırakmak, serbest koymak anlamında kullanılmıştır. Beşte laf yapmayı bırak, işine bak. Laf yapmayı terk et, işine bak denildiğinde anlamın bozulmadığını yine burada da görmekteyiz. Öyleyse ikinci ve beşinci cümlelerde birbirinin yerine kullanmış olduğumuz sözcükler eğer ki anlamı bozmuyorsa bunlar yakın anlama gelebilecek şekilde kullanılmıştır ve cevabımız C.
iki. Ben bu adamın hangi akla hizmet ettiğini öğrenemedim gitti. Cümlesindeki deyim ile aynı anlamı taşıyan bir yargı aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir? A. O adamı boş ver. Ne de olsa kendini beğenmişin tekidir. B. Bu adamın ne iyiliği ne de kötülüğü dokunur. C. Ne olur ne olmaz oraya sen de gel. D. Senin arkadaşların neden böyle davranıyor bir türlü anlayamadım. E. Biz işimizi garantiye alalım, ne şiş yansın ne de kebap. Şimdi cümlede öncelikli olarak bu soruda da deyimi bulmamız gerekmekte. Ben bu adamın hangi akla hizmet ettiğini öğrenemedim gitti. Akla hizmet etmek arkadaşlar bir deyimdir. Öğrenemedim gitti yine pekiştirilmiş anlamda karşımıza çıkan bir deyimdir. Dolayısıyla şıkları incelediğimizde A şıkkında kendini beğenmişin teki olması ya da boş vermek vardır. B'de ne iyiliğinin ne de kötülüğünün dokunması. C'de ne olur ne olmaz. D'de bir türlü anlayamamak. E'de işi garantiye almak. Bize soruda verilmiş olan söz öbeğiyle karşı karşıya gelebilecek kavramlar. Ancak hangi akla hizmet ettiğini öğrenemedim, yani anlayamadım anlamı çıkmış olduğu için bu soruda da cevabımız D. Senin arkadaşların neden böyle davranıyor bir türlü anlayamadım olmalı. üç. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde buna benzer bir sözcük kullanılmamıştır? bir. Sorunun şıklarının çelişkili olduğunu düşünüyorum. iki. Bugün şık göründüğümü söylediler. Yukarıdaki cümlelerde şık sözcükler arasında yazılış ve söyleniş bakımından bir benzeşme, anlam bakımından bir fark vardır. A. Geline iki kat elbise yaptırdılar. B. Kelimeler boğazıma takılıyor, söyleyecek söz bulamıyordum. C. Düzenli olmak, işlerini vaktinde yapmak tabiatında olan bir şey değildi. D. O zor günlerde bile ümitsizliğe kapılmamıştı. E. Batı edebiyatı dalında başarılı çalışmaları vardı. Soruya baktığımızda hemen dikkatimizi şu çekiyor. Yazılış ve söylenişleri bakımından benzeşme, anlam bakımından fark. Yani yazılışı ve söylenişi aynı olacak ancak anlamları farklı olan sözcükler olacak. Kısacası bizden sesteş bir sözcük arkadaşlar istenmekte. Ancak soru bizden kullanılmayan cevabı, kullanılmayan yeri sormaktadır. A'da geline iki kat elbise yaptırdılar. Gelin arkadaşlar bir e, evlenen kişi anlamında vardır. Bir de emir kipiyle çekimlenmiş olarak vardır. Kat sözcüğü raf anlamında da kullanılabilir ya da basamak anlamında da kullanılabilir. Bunlar sese, e, sesteş sözcüklerdir. B'de kelimeler boğazıma takılıyor, söyleyecek söz bulamıyordum. Boğaz arkadaşlar organ olarak da ya da bir yer adı olarak da karşımıza çıkmakta. Yine sesteş sözcük. C'de düzenli olmak, işlerini vaktinde yapmak tabiatında olan bir şey değildi.
Tabiat burada e, en başta aklımıza gelen anlamı doğa olmakla beraber cümle, cümlede karşımıza çıkan anlamı ise huy, mizaç, karakter olarak e, yer almaktadır. Öyleyse C'de de yine sesteş bir sözcüğümüz var. D'de o zor günlerde bile ümitsizliğe kapılmamıştı. Burada baktığımızda sesteş bir sözcük dikkatimizi çekmemekte. Peki E'de var mı bakıyoruz? Batı edebiyatı dalında başarılı çalışmaları vardı. Dal arkadaşlar ağacın dalı anlamında ilk akla gelen temel anlamımız. Daha sonra dal branş, alan olarak da aklımıza gelebilmekte. Dolayısıyla bu da sesteş bir sözcük olmaktadır. A, B, C ve E şıklarında sesteş sözcük bulduk. Ancak kullanılmayan yer arkadaşlar D. Dördüncü sorumuz. Aşağıdakilerden hangisinde çalınan malları verdiniz mi dava etmem cümlesinde altı çizili bölümle aynı anlama gelen bir ifade kullanılmıştır? A. Edebiyatın bölümlerini öğrendiğiniz zaman konuşuruz. B. Sadece hikaye, roman, edebiyat demek değildir. C. Bugünün genç nesilleri bir iki şiir veya hikaye ile edebiyatçı oluyor. D. Bu durum ucuz sanatçılık ve sanat meydana getiriyor. E. Eski edip, şair ve düşünürlerin bir an önce buna dur demesi gerekir. Şimdi altı çizili bölüm dikkatimizi çekmiştir ki mi soru edatı. Ancak arkadaşlar mi soru edatının daima soru anlamı katmadığı, kimi zaman farklı anlamlarda taşıdığını görebilmekteyiz. Örneğin pekiştirme görevi de üstlenebilmekte ya da sözcüğün anlamını daha kuvvetli kılmak için anlamı da güçlendirebilmekte. Kimi zaman da şart anlamı katabilmektedir cümlemize. Bu cümlemize baktığımızda çalınan malları verdiniz mi dava etmem. Yani çalınan malları verdiğiniz zaman dava etmem anlamı çıkmakta. Öyleyse buradaki mı mi soru ekinin edatının zaman anlamı taşıdığını hemen ortaya çıkarabiliyoruz. Şıklarımızı incelediğimiz zaman A'da hemen edebiyatın bölümlerini öğrendiğiniz zaman şöyle de sağlamasını yapabiliriz. Edebiyatın bölümlerini öğrendi, öğrendiğinizde konuşuruz. Öğrendiniz mi? Konuşuruz. Yine eki zaman sözcüğünü yerine getirdiğimizde anlamın bozulmadığını görmekteyiz. Öyleyse bu soruda da yanıtımız A. beş. Yukarıdaki anlamıyla kullanılmayan bir yalnız sözcüğü aşağıdakilerin hangisinde vardır? Biz sana yalnız bir eleman değil, kardeş gözüyle bakıyoruz. A. Hayatımda yalnız sen vardın bugüne kadar. B. Bütün amacım yalnız zengin olmaktı. C. Öğrenmek yalnız delicesine öğrenmek isterdi. D. Bütün bu koşuşturmalar yalnız bir amaç içindir.
E. Girmek için yalnız zili çalın yeter. Burada da arkadaşlar yalnız sözcüğünün yerine bir başka sözcük getirdiğimizde anlamı ne derece etkilediğine bakalım. Yalnız sözcüğü sadece tek e, sözcüklerinin yerine kullanıldığında edat görevi üstlenmektedir. Kimi zaman bağlaç olarak ama sözcüğünün yerine de kullanılmakta. Şimdi biz sana sadece bir eleman değil, kardeş gözüyle bakıyoruz. Evet, burada anlamın bozulmadığı dikkatimizi çekmekte. Şıklarda da öyleyse yalnız sözcüğünün yerine hemen sadece'ye getirelim. Hayatımda sadece sen vardın bugüne kadar. Bütün amacım sadece zengin olmaktı. Öğrenmek, sadece delicesine öğrenmek isterdi. Bütün bu koşuşturmalar sadece bir amaç içindir. Girmek için sadece zili çalın yeter. Bu kez görüyoruz ki sadece sözcüğünü beş şıkkada getirdiğimizde anlam bozulmamakta. Öyleyse yalnızca cümle içerisinde hangi görevle, hangi amaçla kullanılmış olduğuna dikkat edelim. Biz sana yalnız bir eleman değil, kardeş gözüyle bakıyoruz. Burada dikkat edersek arkadaşlar yalnızı çıkardığımızda anlam bozulmayacak. Biz, sen, biz sana bir eleman değil, kardeş gözüyle bakıyoruz. Öyleyse yalnız sözcüğünün bu cümlede pekiştirme amacıyla, anlatımı güçlendirmek amacıyla kullanılmış olduğunu, işlevine yönelik